Biz Karahanlıyız oğlum. Selamımız bile hesap sorar. Git, hatırlat yeni geleni.
Dedikleri kadar eğlenceli mi oralar?
Bilmem. Ben eğlence aramıyordum. Tanışıyor muyuz?
Resmen tanışmadık. Ama az çok biliyorum seni. Neredeyse öğlen oldu. Ama hala tek başına kahvaltı yapıyorsun. Bir işe yetişecek acelen de yok gibi. Demek ki ailenden kaçıyorsun. Benim gibi. Ama asıl sorum şu. Seçilmiş bir yalnızlık mı bu gördüğüm yoksa...
Arkadaş edinecek kadar uzun kalmadım diyelim.
Nedir durum?
Ömer gel konuş şunlarla, ben baş edemiyorum. Bunlar laftan anlamıyorlar, hadi.
Yok artık gelir gelmez.
O zaman tebrikler. İlk arkadaşını edindin.
Salih ben.
Ben de...
Fatma!
Bekir bende. Bekir Karahanlı. Ya bakıyorum da gelir gelmez. Kuzenimle tanışmışsın. Şş. Hızlısın ha. Ya da kuzenim çok hızlı.
Memnun oldum.
<laughs> Ulan o derece kibar bir eleman oldun yani yurt dışında, öyle mi?
Bekir, sakın bir olay çıkarma.
Ömer Bey! Nevzat dayı, ameliyatını iyi geçmiş duydum. Var mı şey ihtiyacın?
Sağ ol evladım. Yeteri kadar ilgilendiniz benimle. Allah senden razı olsun.
Hepimizden, hepimizden. Beyler, size abimi, avukatımızı gönderdim, çözemediniz. Nedir mesele?
Kalkalım hadi.
Yok. Bak biz biraz Salih'le sohbet edeceğiz. Değil mi lan Salih? He? Tamamen dönmüşsün diye duyduk. Topraklarına.
Bekir, uzatma tamam.
Tamam ya. Kalabalıkta rahat konuşamayacağız, anladık. Şş, hadi kalk. En iyisi gel ben sana güzel böyle bir şırdan yedireyim. Ha? Mahalleyi falan gezdireyim. Bizim çocuklarla tanıştırayım seni.
Bekir hadi gidiyoruz.
Fatma! Bak delirtme beni ha. Tamam mı? Sen eve geç hadi.
Arkadaşım. Sakin. Sen neyin peşindesin?
Oğlum. Biz seninle arkadaş değiliz ha. Düşmanız.
Yalnız bu mahsule verdiğiniz fiyatlar gerçekçi değil. Böyle birkaç tane aracı sanki rekabet varmış gibi davranıp bir güzel fiyat kırıyorsunuz. Fiyat politikanızı bir gözden geçirin.
Serbest piyasada böyle bir şey. İşine gelmeyen çalışmaz.
Tamam. O zaman size son bir şans veriyorum. Oturun. Tekrardan pazarlık yapın. Ama iki tarafın da eşit kazanacağı bir şeyle gelin bana. Nevzat dayı, bu beylerden istediğini alamazsan büyük marketlere ulaşman için ben gereken desteği sağlarım sana.
Eyvallah.
Ömer Bey, bizi bu şekilde köşeye sıkıştıramazsınız. Siz istiyorsunuz ki bu işin tek kazananı onlar olsun.
Sabahtan beri burada adil olmaya çalışıyorum değil mi? Bir daha o parmağını bana doğru sallarsan seni var ya. Serbest piyasa sonuçta değil mi? İstediğimi yaparım.